Ahtapottaki anne şefkati ve fedakarlık örneği. Pasifik Okyanusu'nun soğuk sularında boyu 4 metreye geçen dev ahtapotlar yaşar. Bu ahtapotlar bu sularda kendilerine güvende olacakları bir yuva ararlar ve aradıkları yeri bulduklarında yaşamlarının sonuna kadar burada yaşarlar. Bu yuva, ahtapotun yavrularını güvenle dünyaya getireceği bir yerdir. Anne ahtapot yuvasına yerleşir yerleşmez yumurtlamaya başlar. 100.000 kadar yavruyu dünyaya getirdikten sonra bir daha yavrulamaz. Anne ahtapot 6 ay boyunca yavrularını büyük bir titizlikle büyütür. Yavrularının yaşayabilmesi için yumurtaların yosun tutması şarttır. Ahtapot bunun için yumurtalarını sık sık kontrol eder. Yumurtaların oksijen ihtiyacını karşılamak için de yumurtalara devamlı olarak su püskürtür. Anne, yavrularıyla ilgilenmekle o kadar meşguldür ki 6 aylık süre boyunca bir kez bile yemek yemeye vakit ayıramaz. Açlıktan ölmek üzere de olsa son nefesine kadar yavrularının yumurtalarından güvenle ve rahat bir şekilde çıkabilmeleri için hiç durmadan gayret eder. Sonunda genç ve gelişmiş yavrular yumurtalardan çıkar. Ne var ki son derece koruyucu, yavrularına düşkün ve merhamet dolu davranışlar gösteren anneleri artık ölmüştür. Elbette ki ahtapotu şefkatli, merhametli ve fedakar yaratan, kendisi sonsuz merhametli ve şefkatli olan tüm canlıların yaratıcısı ve koruyucusu, Rahman ve Rahim olan Allah'tır.